Evet ya nöbet. Abi daha ne kadar sürecek bu nöbetler ya? Of.
Levent Üsteğmen bitti diyene kadar.
Hamza mı? Hani şu arıza Hamza.
Ne var canım? Düşman değil ki bu.
Öyle demeyin komutanım. Adam gerçekten çatlak. Ben nasıl yaparım?
Senin gibi onca okul okumuş adamdan iyisini mi bulacağız?
Benden başkaları var. Onlarla çalışsa.
Vatana en büyük hizmeti yapacaksın. Konu kapanmıştır. Gel.
Hamza Delipınar Erzurum, emret komutanım.
Hamza, bundan sonra Kerim Asteğmen sana öğretmenlik de yapacak. Dışarıdan bitirme sınavlarını hazırlayacak.
Yapabilir miyim ki komutanım?
Neden yapamayacaksın? Kerim gibi öğretmenin olduktan sonra üniversiteyi bitirir, master bile yaparsın.
Ya ne demezsiniz.
Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum komutanım. Öpeyim hocam lütfen.
Dur, bırak Bırak manyak herif komutanım.
öpeyim. Sağ ol.
Aferin Hamza. Bak bir de arıza diyorlar çocuğa. Öyle değil mi Kerim?
Ha, tabii komutanım.
Sağ olun komutanım.
Manyak herif.
Pardon. Günaydın öğretmenim.
Günaydın. Geç.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, öğretmenim.
Tamam. Otur. Önce seviye belirleme sınavı yapacağım. Ortaokul 1 ve 2'den 10 soru soracağım. Bir saat süren var.
Pardon ama bir saat çok az komutanım ya.
Gerçek sınavda ne yapacaksın? Şimdiden alış.
İstediğimiz sorudan başlayabiliyoruz değil mi hocam?
Kes ve yaz. Soru 1. İzohips nedir? Şekil üzerinde göstererek anlatınız.
İzone?
Hips hips.
Ya ama hocam çok zor yerlerden soruyorsunuz ya.
Notuna kağıdını okuduktan sonra itiraz edersin. Yaz. Soru 2. Tarih. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcını tarihlerini vererek anlatınız.
Ya ama ben o derslerde yoktum ki hocam ya. Karnım filan ağrı... Firariydim.
Olsaydın bana ne olsaydın. Soru 3. Edebiyat. Aruz vezni nedir?
Aa, bunu biliyorum bak. Mefailü, meadülü, maktulü merhum. <laughs>
Yanlış, yanlış. Bilmiyorsun, bari cahil cahil konuşma. Dördüncü soru matematikten. Tosun'un 3 fındığı var.
Evet, Tosun'u da harcadı bu arada.
Zeynep'in ise 2 muzu.
Oo, fındıktı muzdu. Düz duvara tırmanacağız galiba hocam.
Tırman sonra firar et. Yok, yok muz yok, yok muz. Üzüm.
Şarap yapıyoruz.
Baksana Arıza'ya. Kendini eğitime vermiş he.
Tosbağalar siz uyuyun da uyuyun.
Ya bir dur be, ezdin ya.
Aztek Kerim arıza esir almış oğlum, sınav yapıyordu.
Ne diyorsun uşağım? Gidip kurtaralım kardeşimizi, ne diyoruz da?
Yok yok. Arızanın da gönlü var gibiydi.
Allah Allah. Neden acaba? Arıza abi yine arızalandı mı?
Yok be oğlum. Adam bayağı tarih coğrafya yazılısı yapıyordu yani.
Ana. Ya bizi de sınav yaparsa?
Benim coğrafyam iyidir da tarihten çıkarsa çakarım.
Başka bir iş var bu işin içinde. Durun bakalım. Çıkar yakında kokusu.
Vedat. Ahmet Başçavuş seni koğuşa çağırıyor.
Canım.
Uy, çağırdılar işte sınava. Sıra bize mi geldi tosunum?
Okunmuş pirinç falan da yok yanımızda. Olsa işe yarardı.
Durun bakalım. Telaş etmeyin. Ben bir gideyim. Size de anlatırım. Gidelim asker. İzninizle arkadaşlar.